Solunum sistemi ile ilgili karşımıza çıkan bu soruda sürfaktan maddesini sormuşlar. Sürfaktan maddesi arkadaşlarım akciğerlerde bulunan fosfolipid ve proteinden oluşan bir maddedir. Bu maddenin görevlerine bakacak olursak yüzey gerilimini azaltan, alveollerin kolay şişmesini sağlayan, nefes verince alveollerin birbirine yapışmasını sağlayan bir maddedir. Şimdi buna bu e, verilen maddelere bakarak yukarıdaki sorumuza bir dönelim. Verilenlerden hangisi doğrudur? Sürfaktan maddesi su kaybını azaltır diyor. Hayır arkadaşlarım, sürfaktan maddesi bulunduğu ortamın nemli kalmasını sağlar ancak su kaybını azaltacak gibi bir durumu söz konusu değildir. Evet, alveolün açık kalmasını sağlıyor. Ne yaptık? Nefes verince alveollerin birbirine yapışmasını sağlıyor demiştik. Buna binaen bunu kabul ediyoruz ya da şöyle alveollerin kolay şişmesini sağlayarak da endeksleyebiliriz bu ikinci maddemizi. Dışarıdan alınan havayı temizlemek gibi bir göreve sahip değildir sürfaktan maddesi.